Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tekrardan Car Parking oynayacağız. Bu kadar işte. Arkadaşlar biraz ses kısayım. Ben böyle bir araba yaptım. Zeki Şimşek diye. Şimşek var ama zeki bir. Böyle kedi gözü gibi bir göz yaptım. Simsiyah araba yaptım. Burada Lana falan yazıyor. Yeni sürümde oynuyorum bakın. Buradan hatta göstereyim, 28'e gelip. Ay dur. Öyle bir araba yaptım ben Car Parking'de. Böyle bir araba vardı biliyorsunuz. Bakın plakaya bakın. Çok iyi yaptım plakayı. Zor da yaptım yani. Şimdi böyle arkadaşlar, bugün ne yapacağız mı arkadaşlar? Bugün öyle sıradan bir şey yapmayacağız. Bugün polis arabası yapacağız arkadaşlar. Bakın. Bir aradan da arabalarını tanıtıyorum. Bakın şu arabayı da modifiye ettim. Böyle. Yani çok güzel bir araba. Bu arada burada gördüğünüz bütün arabalarım hepsi hızlı. Arkadaşlar bakın şu araba şeydi ya, gözlü. Evet. Yeni sürümü yüklediğim için bütün her şeyim gitti. Chrome BMW, şu BMW şekli yaptığım. Bütün tofaşlar falan her şey gitti. Bu araba da gitti bakın. Her şey gitti. Böyle gördüğünüz gibi. Bütün arabalar gitti. İsterseniz polis arabası yapmaya başlayalım. Hangi arabayla yapsak şimdi? Bence Lamborghini yok ya. Hangi arabayla yapsak? Bu iyi aslında. Evet, polis arabamız bu. İlk siyah yapalım. Yine siyah değil tabii. Böyle ne yapacağım? Demin de GTA videosu çekmiştim. O şu anda yayınlanıyor. İçeri mor. Neyse böyle. Bunları da yapalım. Mavi. Bayağı dursun. Şimdi spoiler.
Bu güzel aslında. Mavi. Bunlar da yine bir şey yok mu? Ben başka oluyor ya. Hangi tekeri yapsak? Şunlar iyi aslında, bu ikisi. Bu olsun. Siyah. Siyah. Mavi. Bu da siyah. Yok, bu beyaz. Sonra peki bu renk miydi? Beyaz daha iyi ki. Bu. Sonra bunu da böyle yapalım. Burası polis olacak. Şöyle yapalım. Tamam, hazır her şeyimiz. Tekerimiz falan. Şimdi de modifiyeye geçelim. Şöyle yapmayı düşünüyorum aslında, bakın. Şöyle hani böyle polis arabaları var ya arkadaşlar. Yo, onlar böyle başka arabada oluyor. Bugün şöyle yapalım. Bir dakika ya, bir daha koyayım. Böyle iyi aslında. Değil mi arkadaşlar? Böyle iyi. Bu arada polis arabam falan böyle puanınızı bekliyorum yani. Nasıl yapsam ki ya? Aslında polis arabası beyaz olur. O zaman biz de böyle yapalım. Hatta biraz böyle koyu beyaz olsun. Şu iyi aslında. Şuraya polis. Hiçbir şey gözükmüyor. Siyah yaptık. Abi şu fermuarlar niye var? Boş boşuna. Hay. Tabii böyle polis yazıp bırakmayacağız arkadaşlar. Allah Allah.
Şöyle oldu mu? Abi şuradaki ne ya? Tamponu da yapalım. Bunu kopyala dedik. Aynı yere. Ve bunu şey yapalım. Kopyala. Arkadaşlar bence böyle güzel oldu arabamız. Daha ne yapayım? Evet, yukarıda matkapla iş yapıyorlar. Bize gelince kızıyorlar. Yürüdüğümüzde. İnşallah sesi geliyordur. Bir dakika mikrofonu fırlayacağım. Ha, siz görmüyorsunuzdur tabii. Gitti şu anda. Arkadaşlar bir Silva'yı göstereyim mi size? Açtım şu anda görüntü. Çevireyim. Heh. Kendi yalayan. Bakın her yerini yalamış. Kız bitirdin bitirdin kendini ya. Gördüğünüz gibi Silva burada. Silva bak buraya. Ne yapıyorsun? Ne haber? Böyle kedimi de göstermiş oldum. Şimdilik görüntümü kapatacağım tabi. Arkadaşlar yani dediğim gibi bize gelince yürüyünce kızıyorlar ama kendisi matkap yapıyorum biz. İyi bir olduğumuz için kızmıyoruz.
Ay, ne kadar zormuş be. Şöyle. Ay anasını, ne kadar zormuş ya harbiden de. 60. Kornası ne olsun bu? Tamam. Bir de bir gezelim. Şöyle online'da. Online'da değil. Normal yer. Biraz bir drift falan yapalım. Da polis drift yapmaz ama olsun. Ne olacak? Yani bu sonuçta bir oyun. Gerçekte drift atsam kendime herhalde ceza yazamam yani sonuçta. Bence drift atmayalım ya. Ne gerek var? Öyle normal gidelim işte. Çık. Lütfen çık. Çıkmıyor. Araba niye gitmiyor? Allah. Aa, polis şeyini takmayı unuttuk arkadaşlar. Korna nasıl? Kamyon kornası kamyon. Abi ne ya? Hem kornaya basıyor hem kendi yapıyor. Bak polisim ha. Siren olmayan polis. Acaba burada araba satılıyor mu? Online'da değilim. Kim alacak? Hadi git. Şu kamerayı alalım. Şu kamera iyiydi aslında. Nerede? Neyse ya aman. Arkadaşlar bu arada camlar niye filmli yasak biliyor musunuz ya? Polisler arabada maske takıyor musunuz onu görmek için. Yani bence bana göre. Evet, satılmıyormuş. Gördüğünüz gibi. Satma şeyi yok.
Gördüğünüz gibi. Aa, satılıyormuş. Şimdi arabayı satacağım. Kim alacak? Silo şu anda yanıma geldi ve bana sürtünüyor. Silo az dur. Elimi oynatıyorsun bak, oyunu oynayamıyorum. Arkadaşlar bu arada biz kedileri seviyoruz ya. Onlar aslında kedileri yalıyormuşuz gibi zannediyormuş. Yani yalıyormuş zannediyormuş kediler biz sevdiğimizde. O yüzden sürekli sevdiriyor. Yani onlar hep kendini yalıyor ya. Biri sevmediği zaman falan yapar. Ben daha ne kadar zıplıyorum. Video da 13 dakika oldu. Bu videoyu da burada bitirelim isterseniz. Da birazcık daha drift yapalım. Allah. Yok, ben drift yapamıyorum arkadaşlar. Bakın şu an direksiyon falan bıraktım. Kendi kendine dönüyor. Dur bir de. Evet, fren niye tutmuyor arkadaşlar ya? Aa, fren tutmuyor. Teker yavaş dönüyor. Yazıyı görürsünüz. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. O kadar video çektim. Hepsinin içinden geçtim yalnız. Gökçe'yi duyuyorsunuz. Ben video çekerken inatlık yapıyor sürekli. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Bir de like atın. Başka diyeceğim bir şey yok. Bir de Instagram'dan takip edin. Görüşürüz. Bay bay.